Herkese merhaba. Bugün karbonil bileşiklerini anlatacağız arkadaşlar. Daha doğrusu karbonil bileşiklerine giriş yapacağız. Karbonil bileşikleri aldehitler, ketonlar, karboksili asitler ve esterler. Bugün arkadaşlar aldehitlerin genel özellikleri ve adlandırma kurallarından bahsedeceğiz. Adlandırma kurallarını aslında daha önce genel adlandırma videolarımda anlatmıştım ama burada da yine bir tekrar ediyoruz. Her konuda tekrar ediyoruz zaten. Daha sonra kimyasal özellikleri, fiziksel özellikleri, kullanım alanları diye devam eden videolarımız olacak. Aldehit serisini mutlaka izleyin arkadaşlar. Hatta şöyle yapacağız. Aldehit ve ketonlar birbirine çok benzerler. O yüzden aldehit ve ketonların özelliklerini beraber anlatacağım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Kolay gelsin. Evet, şimdi gençler, karbonil bileşikleri dediğimiz bileşikler var. Aldehitler de bu grubun içerisinde, tamam mı? Bu yüzden de karbonilin ne olduğunu bilmemiz lazım. Zaten kök olarak da karşımıza çıkacak sürekli. Karbonil ne? Önce ondan bahsedelim. Arkadaşlar karbonil dediğimiz grup bu, tamam mı? C çift bağ O grubuna biz karbonil grubu diyoruz. Ve bu grubu içeren bileşiklere de karbonil bileşikleri diyoruz. Peki kim bu karbonil bileşikleri? Tabii sadece aldehitler değil. Aldehitler, ketonlar, karboksil asitler ve esterler karbonil bileşikleri arkadaşlar. Yani bu ne demek? Hepsi karbonil grubu içeriyor demek. Bugün arkadaşlar karbonil bileşiklerinin içinden sadece aldehitlerden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar aldehitler karbonil grubuna bir tane hidrojen ve radikal ya da iki tane hidrojen bağlanmasıyla oluşan yapılar. Yani bu şu demek. Kesinlikle bir tane hidrojen bağlı olacak. Bakın arkadaşlar şu grup kesinlikle olacak şurası. Bir tane hidrojen kesin, tamam mı? Ama bu tarafa ya da bu tarafa fark etmez. Fakat bu karbona arkadaşlar hidrojen de bağlanabilir ya da radikal de bağlanabilir. Ama kesinlikle tekrar söylüyorum. Karbonil grubuna bir tane hidrojen bağlanmış olacak arkadaşlar. Aldehit olması için, bir bileşiğin aldehit olması için bu kökü içermesi lazım. Tamam mı? COH kökü. COH. Bunu kapalı olarak CHO şeklinde yazabilirler. Tamam mı? Lütfen siz onun açık halinin böyle olduğunu bilin arkadaşlar. Yani ne dedik? Tekrar söyleyelim. Karbonil grubuna bir hidrojen kesin bağlı olacak. Fakat karbonil grubuna hidrojenin yanı sıra bir hidrojen daha bağlanabilir ya da radikal bağlanabilir arkadaşlar. Yani böyle de çıksa karşınıza, böyle de çıksa bilin ki o madde bir aldehit arkadaşlar.
Arkadaşlar aldehitlerin en küçük üyesi bir karbonlu. Eğer karbonil grubunun her iki tarafına hidrojen bağlarsanız bir karbonlu aldehit elde edersiniz. O da aldehitlerin en küçük üyesi, tamam mı? Aldehitlerin en küçük üyesi şu bileşiğimiz. Ve en küçük üyemizin adı arkadaşlar formaldehit. Unutma lütfen, bu yaygın adı formaldehit. Çocuklar aldehitleri şöyle gösterebiliyoruz. Biraz önce de söyledik. RCOH şeklinde veya dediğim gibi şurayı kapalı yazabilir, tamam mı? Eğer şöyle bir şey görürseniz de bilin ki aldehit arkadaşlar. CHO şeklinde de yazabilirler. Lütfen kaçırmayalım. Bazen böyle hepsini kapalı şeklini veriyor. Orada CH ve O'nun bağlı olduğunu göremeyebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar lütfen oraya dikkat. Arkadaşlar genel formülleri CnH2nO'dur. Tabii alifatik olanların, yani içinde benzen halkası olmayanların arkadaşlar. Benzen halkası varsa tabii genel formülleri değişiyor. Organik kimyanın başından beri sürekli diyorum ki fonksiyonel gruplar bizim için çok önemli. Fonksiyonel grup o bileşiğin ne olduğunu anlamamıza yarayan kısımdı arkadaşlar. Biz bir maddenin aldehit olduğunu da CHO grubundan anlıyoruz, tamam mı? Yani eğer bileşiğin herhangi bir yerinde C çift bağ OH varsa bu kesinlikle bir aldehittir. Yani bu ne demek oluyor? O zaman aldehitlerin fonksiyonel grubu C çift bağ OH grubudur. O grubun adı da formildir arkadaşlar, tamam mı? Arkadaşlar formil grubuna benzen halkası bağlanırsa bu aromatik bir aldehit olur. Ve lütfen dikkat, genel formülleri CnH2nO değildir. Tamam mı? Ona dikkat edin lütfen. Yani her aldehitin genel formülü CnH2nO olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu arada bu oluşan bileşiğin adı da yine önemli. Bunun adı arkadaşlar benzaldehit. Bakın bu formaldehitti. Aldehitlerin en küçük üyesi. Bu da benzaldehit. Benzen halkası, aromatik bir aldehit. Benzen halkasına formil grubu bağlanmış. Şimdi gelelim aldehitlerin sistematik nasıl adlandırıyoruz? Yani IUPAC kurallarına göre. Öncelikle arkadaşlar her zamanki gibi en uzun zinciri seçiyoruz ama formil karbonunu içeren zinciri seçeceğiz, tamam mı? Yani formil grubundaki karbon da seçtiğimiz en uzun zincirin içinde olacak. Ve arkadaşlar formil karbonuna birinci karbon diyeceğiz. Neden? Çünkü biz numaralandırma yaparken ne yapıyorduk? Fonksiyonel gruba en yakın karbonu birinci seçiyorduk. Aldehitlerin fonksiyonel grubu da formil olduğuna göre o zaman formil karbonu bizim birinci karbonumuz arkadaşlar. Yine her zamanki gibi IUPAC kurallarına göre ne yapıyorduk? Ana zinciri seç, karbonları numaralandır. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Zincirin dışında kalan dalların kaç tane olduğunu, hangi karbonlarda olduğunu tek tek belirtiyoruz. Yani dalların Yerleri ve kaç tane oldukları belirtilir. Son olarak da ana zincirdeki karbon sayısına denk gelen bileşiğin adını yazıp sonuna da al eki getireceğiz arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz her organik bileşiğin kendine özgü eki var. Zaten ben adlandırma kurallarında, genel adlandırma kurallarında hepsini anlattım arkadaşlar. Kimin ne eki olduğunu söyledik ama burada da tekrar ediyoruz. İyi oluyor. Aldehitlerin eki al. Mesela alkollerin eki neydi? Ol. Alkollerin isminin sonuna gelen ol. Alkanların an, alkenlerin en gibi. Yani hepsinin kendine özgü ekleri var arkadaşlar. Bunların da al. Evet gençler, genel kurallarımız zaten biliyorsunuz. Bütün organik bileşikler için aynı. Hemen bir tane örnek yapalım. Evet, bileşiğimiz bu olsun arkadaşlar. En uzun zinciri seçelim. Bakın dikkat ederseniz formil karbonunu da zincirin içine aldık. Karbonları numaralandırırken de formil karbonunu birinci karbon seçeceğiz. Evet, karbonları numaralandırdık. Şimdi arkadaşlar dallardan bakın şunlar zincirin dışında kalan dallar. Dalların kaç tane olduğunu ve kaçıncı karbonlarda olduğunu söyleyeceğiz. Dikkat ederseniz 3. karbonda ve 4. karbonda olmak üzere totalde 2 metil var. 3-4 dimetil. Ana zincirde 5 karbon var. Pentan ve sonuna da al eki getireceğiz arkadaşlar. Yani bu bileşiğimizin adı 3,4 dimetil pentanal arkadaşlar. Diğer organik bileşiklerde de olduğu gibi aldehitlerin de arkadaşlar özel adları var, yaygın adları var. İlk 4 üyenin yaygın adını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onlardan bir bahsedelim. Evet gençler, aldehitlerin ilk 4 üyesi bunlar. 1 karbonlu, 2 karbonlu, 3 karbonlu ve 4 karbonlu üyeler. Hepsi de aldehit. Hepsinde de COH grubu var görüyorsunuz. Şu grup var. Yani formil grubu. Şimdi arkadaşlar ilk bileşiğimizin yaygın adı, yani bir karbonlu, aslında biraz önce de söyledik. Kendisi formaldehit. 2 karbonlu aldehitin adı asetaldehit. 3 karbonlu aldehitin adı propiyonaldehit. 4 karbonlu aldehitin yaygın adı da arkadaşlar bütiraldehit. Yalnız burada şeye dikkat edin lütfen. Bunlar yaygın adlarıdır. Sistematik adları değildir arkadaşlar. Sistematik adlarını da yazalım hemen yanlarına. Bir karbonlu olduğu için metandan türeyecek tabii ki adı. Metan aldehit olduğu için de sonuna al eki gelecek. Metanal. 2 karbonlu bakın en uzun zinciriniz bu zaten. Etan. Aldehit olduğu için sonuna al gelecek. Etanal. 3 karbonlu olduğu için propan. Propan adının sonuna al eki gelecek. Propanal. Bu da arkadaşlar 4 karbonlu olduğu için bütan. Yine aldehit olduğu için sonuna al eki gelecek. Bütanal. Bileşiği bir adlandıralım beraber arkadaşlar. En uzun zinciri seçelim. Bakın en uzun zinciriniz bu. Karbonları numaralandıralım. Formil karbonlu birinci karbon seçtik. Çünkü orası fonksiyonel grup.
Şurada bir tane hidroksi grubu var görüyorsunuz. 2 de hidroksi var arkadaşlar, bir tane. 2 hidroksi. 3 karbonlu olduğu için propan, aldehit olduğu için sonuna al eki gelecek. Tamam mı? Evet, şu bileşiği beraber bir adlandıralım. Hemen en uzun zinciri seçiyoruz arkadaşlar. En uzun zincirimiz bu. Karbonları numaralandırıyoruz. Birinci karbonumuz formil grubundaki karbon. Arkadaşlar zincirin dışında görüyorsunuz şurada bir tane kloro var. O zaman 2 kloro. 4 karbonlu olduğu için bütandan türeyecek. Ama sonuçta bu bütan değil arkadaşlar. Bu bütan. Neden bütan? Çünkü burada çift bağ var. Hemen çift bağın yerini belirtelim. 3 büten. Aldehit olduğu için de sonuna al eki gelecek arkadaşlar. 3 büten olacak tabii. Neden büten? Çünkü çift bağ var arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Evet arkadaşlar, böyle bir bileşiğimiz var. Görüyorsunuz burada iki tane aldehit grubu var. Zaten aldehit grupları illaki uç karbonlarda olur. Çünkü ortada olursa CO grubu bir tarafına hidrojen bağlanması mümkün değil. O yüzden arkadaşlar aldehit grupları hep uç karbonlarda olur, unutma. Şimdi dikkat ederseniz kaç karbonumuz var? Hemen bir sayalım. Bu birinci karbonumuz olsun. Bu arada buna da birinci karbon diyebilirdiniz. Fark etmeyecekti. O yüzden ona birinci karbon dedik. Şimdi gençler dikkat ederseniz 5 karbonlu bir aldehit ama birinci ve 5. karbonlarda fonksiyonel grup var. Yani CHO grubu var. Toplam 5 karbonlu olduğu için penta, 2 tane arkadaşlar aldehit grubu olduğu için dial. Biliyorsunuz nasıl ki alkollerde mesela diol eki, alkenlerde dien eki gibi ya da alkinlerde diin gibi ekler getiriyorduk. Burada da iki tane fonksiyonel grup olduğu için arkadaşlar dial eki getiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün karbonil bileşiklerine aldehitlerle giriş yaptık. Bir bileşiğin aldehit olduğunu nasıl anlayacağımızı anladık. Aldehitlerin IUPAC adlandırma kurallarından bahsettik. Kısaca genel özelliklerinden bahsettik ve yaygın adlarını verdik. Şimdi bir sonraki videomuzda aldehitlerin fiziksel özellikleriyle, genel özellikleriyle ve kullanım alanlarıyla devam edeceğiz. Lütfen sonraki videoları da mutlaka izleyin arkadaşlar. Hatta aldehit ve ketonları beraber vereceğimi söylemiştim. Çünkü aldehit ve ketonların yapıları birbirine çok benziyor arkadaşlar. Kimyasal özellikleri benzemese de fiziksel özellikleri çok fazla benziyor. O yüzden bu seriyi izledikten sonra sorularınızı çözebilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler arkadaşlar.